Arkadaşlar, bugün size Prezi'den sunum yapmayı göstereceğim. Yanlış da yazdım. Prezi yazıyoruz Google'a. İlk çıkan sayfada prezi.com var. Bunu tıklıyoruz. Sayfamız İngilizce açılıyor. Eğer sıkıntı yaşıyorsanız sağ tıklayıp Türkçe diline çevir diyebiliyorsunuz. Daha kolay kullanım sağlıyor. Buradan video, tasarım, mevcuta bakabiliyorsunuz. Ben direkt mevcuttan devam edeceğim. Mevcut diyoruz. Yeni bir sunum hazırlamak için bu seçeneğimizi seçiyoruz. Burada size uygun alanlar kategorize edilmiş. İstediğiniz alanı seçebiliyorsunuz. Ben daha önce baktığım için insan kaynakları eğitim, eğitim kar amacı gütmeyen kategoride istediğim sunumu bulmuştum. Şuradan Back to School'u seçiyoruz. Bu şablonu kullan diyoruz. Bir isim veriyoruz buna. Türkçe doğru kullanım diyelim. Şu webdeki herkes diye seçerseniz ücretsiz. Eğer paylaştığım konular insanlar derseniz aylık 3 dolar ücret istiyor sizden. Biz webdeki herkesle paylaşıyoruz. Evet, sunum sayfamız geldi. Tıpkı PowerPoint'tekine çok benziyor. Ona göre bir düzenleme yapabiliyoruz. İsterseniz sayfanız bu şekilde kalmasın derseniz farklı farklı yerleştirmeler yapıyorsunuz. Ben o şekilde yapacağım. Şu yazımızı aşağıya alıyorum. İkonlarımızı yukarı seçeceğim. Şöyle istediğiniz sıralamayla dizebilirsiniz. Her bir ikonumuzun içine istediğiniz konuyla ilgili başlıkları yazabiliyorsunuz. Biz Türkçenin doğru kullanımını üzerine gittiğimiz için Türkçemizi doğru kullanalım. Şurada bir başlangıç seçelim kendimize. Direkt üstünü bir kere tıklayıp direkt yazmamız gerekiyor. Aksi takdirde silme tuşuyla gittiğimizde siliniyor.
Başlarken diyelim. İkinci kutucuğumuza Türkçenin kullanımıyla, dile sahip çıkılması ile ilgili özdeyişleri yazalım. Özdeyişler diyelim, en iyisi kısa olsun. Biraz taştı, küçültürsek yazımızı, evet. Şuraya sosyal medyada kullanım diyeceğim. Medyada. Okey. Tamam. Biraz taşabiliyor. Onu şöyle yerleştirmesini yapıp bir tık da küçültebiliriz. Diğer şeyleri göstermek adına fotoğraf yükleyebiliriz. Farklı şeyler yapabiliriz. Mesela başlarken dedik. Şuradan zoom in, yani yakınlaştır diyor. Yakınlaştırıyoruz. İçinde çeşitli yazabileceğimiz alanlar var. Şuraya doğru kullanalım ya da dikkat, farkındalıklarımız diyelim. Farkında mıyız yazalım. Farkında mıyız? Tabii önce biz de bu Türkçe ile ilgili olduğu için yazımlara ve konuşmalarımıza dikkat ederek bunu oluşturalım. Şöyle. Buradaki kutucukları resimde ekleyebiliriz. Farklı şeyler de yapabiliriz. Öncelikle buralara yazılarımızı ekleyeceğiz. Doğru kullanıyor muyuz? Tamam. İçine girebiliyoruz tekrar. Buradan <clears throat> içine girdiğimizde animasyon eklemesi. Şuna geçelim.
Buradan fotoğraf yüklemeleri yapabiliyoruz mesela. Şuraya gelelim. PDF'de büyük şey de yükleyebiliriz. Yazı da yükleyebiliriz. Sürekli bırak da yapabiliriz. Bir saniye, şurada benim daha önceden Türkçe kullanımı ile ilgili yazılarım, şeylerim vardı. Mesela bunu alıp direkt şuraya bırakabiliyoruz. Almadı mı? Bir dosya yükle. Ha, direkt PDF dosyası yüklüyormuşuz. Şuradan geçelim. Öncelikle fotoğraf yüklemeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Animasyon ekle, grup çöz. Şöyle resim ekle buldum sonunda. Burada resim ekle de yüklemek istediğimiz resimlerden bilgisayarımızdan yükleyeceğiz. Mesela buradan bir dilimiz kimliğimizdir. Aldık. Bu resmi şöyle düzenleyip şöyle alabiliriz. Şunları silelim. Buraya istediğimiz kadar görsel, fotoğraf ya da yazı atabiliriz. Kalemli işimiz yoksa zaten bir kalemimiz geldi. Aynen öyle yapabiliyoruz. Tekrar resim de diyelim. Farklı bir tane daha resim atalım buradan. Şundan bir sorgu resmimiz vardı. Onu da atalım. Şöyle yapalım hatta. Şöyle yer değiştirirsek en azından anlamlı bir soru cevap şeklinde ilerleyecektir. Şimdi bakalım. Tamam, buraya geliyoruz. Zoom in. Sonra şunu da yaklaştırabiliriz. Bunu da yaklaştırabiliriz. Daha sonra bunları göstereceğim. Geriye çıkalım. Bir geri daha çıkalım. Mesela özdeyişler dedik. Bu özdeyişler içinde hemen içine giriyoruz. Şurada 2 tane 3 tane şeyimiz var. Buralara mesela birkaç tane daha ekleyip şöyle şuraya özdeyişler diyelim. Buraya geleceğiz. Buraya uygun bir özdeyiş yazmak için hemen şurada dil ile ilgili özdeyişler değil, ünlülerin Sözlerinden alıp sayfamızda paylaşabiliriz. Dilio'yu kullanmak. Buket Uzuner'in güzel bir sözü var. Bunu alıyorum. Şöyle büyütelim. Tabii bu çok büyük olduğu için almadı sanırım. İçine girelim. Şunları silelim. Şu kısma özdeyişimizi direkt içine yazabiliriz. Büyütelim.